Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün PUBG Mobile'de ilk bulduğun silahla oyna 2 çekiyoruz arkadaşlar. Evet, önceki video. Aa, Uzi ile M16 mı? Abi şu M16'yı vermeyin işte, sevmiyorum ya. Tamam. AKM. Aç bakalım, çalma. Yürü git ya. Şunu ver. Bu arada dün video atamadığım için özür dilerim. Bayağı bir yorgunluk vardı. Şurada kask gördüm ama bir seviye. Pompik. Bak pompalı bile bulabilirdik. Bak mermileri versen. Yeter bu kadar loot. Ay kendim şey. Orada adam mı vardı? Bana mı öyle geldi? Bir dakika. Orada adam mı vardı? Tamam, ben bunu kesin nişancı gibi oynayacağım. Adama çok benziyordu lan. Ha bak adam. Tamam. Anam. Ben almadım onu. Kim aldı lan? Bırak onu. İşte bu kadar. Hadi bakayım. Bu arada arkadan sesler gelirse. Oo. Fena bir loot. Tamam. Şurayı da bir lootlayak. Adam 6x M16'ya takalım, tamam.
Lan DB var, alamıyorum ya. Ama biz gene bence biraz şanslıyız. Çünkü bazı böyle farklı çıkabiliyor. Pompa. Olur. Sıkmacalar başladı. Sis var Allah ama flashlar nasıl? Dürbün var. Ben susturucuyu bakalım. Gene AKM var. Arkadaşlar bir sonraki PUBG Mobile videosunu böyle normal maç atacağız. Hiç böyle şu challenge'dır bu challenge'dır girmeyeceğim. Hiç adam yok mu ya? Oha. Oha. Bak işte. Lan hızlı hareket etsen niye yavaş? Aha. Adam şu eve girdi. Bir dakika. Onun o evden çıkmasını bekleyeceğim. Hadi bakayım. Oğlum aşağı. What the fuck? Oğlum sen şaka mı yapıyorsun? Ya oho. Sende ne var? Oha vay. Bırakıyorum lan ben oyunu. Yürü git ya. Üf. Oğlum bildiğin gözümün önündeki M24'ü alamıyorum ya.
Şimdi buraya bir baskın yapalım. Orada son 11 kişi ve buraya girmişler. Aynen öyle. Full için ben yelek. Şuş. Nereye attım? Bir dakika lan. Lan Allah'ım ya. İnşallah içinden DBS çıkar biliyorum ben. İnşallah içinden. Hadi lütfen DBS çıksın. Ne olur DBS. Lütfen DBS çık. Bu arada son 7 kişi kaldı. Bir dakika. Lütfen DBS oğlum bak. AVM, Groza, AUG'a. Hiç gerek yok mesela. Ne? Mal. Ya of ya. Abi şimdi Groza vardı ya. Of. Onu tutayım. Ne oldu lan az önce? Lan ne oldu az önce? Sen ne yapıyorsun ya? Oğlum önünde taş var. Sen nasıl onu yapabiliyorsun? Bak ping misin hile misin? Ping mi hile mi bilmiyorum ki ya. Neyse şimdi bilmediğim için bildirmeye gerek yok. Evet arkadaşlar, bence güzel bir video oldu. Güzel bir like sayısı bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Ya bu videoda da Groza'yı alamadım. Neyse. Bay bay.